Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 Temmuz Çarşamba. Hepinize iyi günler. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi gün ortası şöyle KAP'taki haberleri sırayla sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Karel Elektronik'in yeni iş ilişkisi haberi var. Açıklama şöyle: şirketimiz ile bir kamu kurumu arasında 11 milyon 690 bin ABD doları tutarında IP santral sistemi satış sözleşmesi imzalanmıştır. Söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2024-2025 yılları arasında gerçekleştirilecekmiş. 11 milyon 690 bin dolar, 32,5'tan çarpsak ortalama 379 milyon 900 bin TL yapıyor. Başka şöyle sırayla bakalım. Bülbüloğlu Vinç'in kar payı dağıtım haberi var. Hisse başına 0.69 TL kar payı dağıtımı yapılacak. Genel kurulca nakit kar payı dağıtım tarihlerinin belirlenmesi konusunda şirket yönetimi yetkilendirilmiş. Hisse başına 0.69 TL kar payı dağıtımı Bülbüloğlu Vinç'in arkadaşlar bu haber. Başka haber var mı? Aselsan'ın yeni iş sözleşmesi haberi var. Açıklama şöyle: Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında elektronik harp sistemlerine yönelik toplam bedeli 109 milyon 700 bin ABD doları tutarında bir sözleşme imzalanarak yürürlüğe girmiştir. Şirketin cirosunda olumlu etkileyeceği belirtilmiş. Ortalama şöyle bir çarpalım. 109 milyon 700 bin 953 dolar 32,5'tan çarptığımızda 3,5 milyar TL yapıyor arkadaşlar bu rakam. Şöyle hızlıca bir bakalım. Mercan Kimya'nın kar payı dağıtımı var. Burada hisse başına 0.062 TL. Ödeme tarihi 19 Temmuz 2024. Evet, Mercan Kimya Genel Kurulu onaylamış. 0.062 TL kar payı dağıtımı yapacak. Ödeme tarihi 19 Temmuz 2024. Kuzeyboru'nun yeni iş ilişkisi haberi vardı. Bunu sizlerle zaten paylaşmıştım. Toplam 196 milyon TL. Evet, KAP'ta şu aşamada haberler böyle arkadaşlar. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.